1881'de Fransız mühendis Ferdinand de Lesseps, Panama'da bir kanal inşa etme projesini başlattı. Ancak bu proje büyük zorluklarla karşılaştı. Panama'nın tropikal iklimi, bataklıkları ve sıtma gibi hastalıkları inşaat çalışmalarını oldukça zorlaştırdı. Ayrıca projenin finansmanı da sorunlu hale geldi. Fransızlar, mühendislik hataları, mali sorunlar ve hastalıklar nedeniyle projeyi tamamlayamadılar. Amerikalılar 1904'te Panama Kanalı'nın inşasına yeniden başladılar ve bu sefer başarıyla tamamladılar. Bu mühendislik alanında önemli bir başarıydı ve dünya ticaretini büyük ölçüde kolaylaştırdı. Fransızların Panama Kanalı macerası, büyük bir mühendislik hedefine ulaşmaya çalışırken karşılaşılan zorlukları ve başarısızlıkları gösteren çarpıcı bir örnektir. Bu olay, tarih boyunca büyük altyapı projelerinin ne kadar karmaşık ve zorlu olabileceğini göstermektedir.